Şimdi buradan tabi Hastalar Risalesi'nden okuyayım ben. Hastamız biliyorsunuz her yer hastalık kaynıyor. Hastalığın hikmeti ne? Neden Cenab-ı Hak hastalık veriyor? Tabi buradan okuyacağız bakalım. Neden hastalık veriyormuş? Göreceğiz. Ama tabi bu yirmi beş devayı birden okuyamayız. Okuyacağımız üç dört deva bir şeydir. Evet. Üçüncü deva. Ey tahammülsüz hasta. Ya. İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğine, mütemadiyen gelenlerin gitmesi. Allah Allah. Bak az önce dedik. İnsan bu dünyaya keyif sürmek ve lezzet almak için gelmediğini. Halbuki soruyoruz adama, adam diyor ki en büyük keyfim diyor efendim havuzun kenarında yatmaktır diyor. Allah Allah. En büyük keyfim diyor efendim televizyonun karşısında diyor uzanmaktır diyor. Allah Allah. Bak değil mi? Bak ne keyifler var değil mi? Uuu, sayamadığımız neler var yani. E peki insan bu dünyaya keyif sürmek, hakiki keyif nerede olacak? Allah bize bu şeyi vermiş. İşte cennette olacak. Burası keyif. Hani Bediüzzaman ne diyor? Şu dar dünya bir meydanı imtihandır. Darul hizmettir. Ücret ve mükafat alma yeri değildir diyor. Allahu Ekber. Demek ki burası neymiş? Ücret alma yeri değil. Burada hastalık da olur, zelzele de olur, musibet de olur, kanser de olursun. Efendim her şey başına gelir. Sabret. Ne diyor? Üç sabırla mükellefiz. Bir, günahlara karşı sabır. İki, efendim musibetlere karşı sabır. Üç, Allah'a itaatta sabır. Bu üç sabrı omuzuna al, ya sabır de, yoluna devam et. O yüzden dolayı demek ki biz bu dünyaya keyif sürmeye, çatmaya gelmedik. İmtihana geldik. İmtihanda terlemeden sınıf geçilmez abi. Cenab-ı Hak cümlemize sınıf geçmeyi nasip etsin. O cenneti baki dediğimiz imanın nuruyla Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın bayrağı sancağı altında toplanmayı cümlemize nasip etsin ya. Ya bak zelzele oldu değil mi? Çoğu insanlar gittiler bugün. Üstad zelzele bahsinde ne anlatıyor? Masumlar da diyor öldüler. Hadi zalimler, şeyler gitti. Günahkarlar da gitti. Eğer diyor imanı varsa diyor, bak imanı varsa Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şerifinden zaten nakil alıyor. İmanı varsa o başının altına yıkılan binanın altında kaldığı zaman ne kadar efendim sıkıntı çekiyorsa kefareti zünüptür diyor. Günahlarına kefarettir ve şehadet makamına çıkarır diyor. Bak şehitlik makamına çıkarıyor. Bir inka, insan diyor enkaz altında kalsa imanı zerre kadar imanı varsa şehitlik makamına çıkıyor abi. Allah'ın rahmetini görüyor musun?
Ya. Hatta üstad diyor ki bir asker bir dakikada şehit olur. Tra çekti, kurşun yedi. Ne kadar da ölür? Beş dakikada. Beş dakikada diyor velayet makamına çıkar. Belki de elli senede çıkamayacağı makama beş dakikada çıkıyor. İşte hem dedik ya iki türlü ibadeti var. Biri fiili, biri kavli. Yani nedir? O musibetle, hani gelen musibetlerle Cenab-ı Hak hem günahlarını temizliyor hem de onun manevi makamını yükseltiyor yani. İşte bu efendim zelzele gibi, efendim fırtına gibi, taun gibi, veba gibi hastalıklarda ölenler manevi şehadet makamını Allah çıkarıyor. Günahlarını temizliyor.